Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kayhan. Bugün dünkü videomuzda, yani önceki videomuzda ne yapmıştık arkadaşlar? Milyoner olmaya çalışmıştık. Sonuç olarak olamayıp 69 bin liraya bir araba almıştık. Nerede? Hemen şunu göstereyim. Nerede? Ana, araba kayboldu. Hah, burada. Tamam arkadaşlar. Bu yeni almıştık. Yani 21 arabamız varken 22 arabamız oldu. Bugün arkadaşlar ultra lüks, yani neydi bunun ismi ya? Modifiyeli Honda'mızda arkadaşlar, geçen videolarımızda parçalamaya çalışıp parçalayamadığımız Honda'mızda arkadaşlar taksicilik yapacağız. Jantlar falan çok efso yani. Nerede yapalım? Şehir 2'de taksicilik yapalım arkadaşlar. Ora birazcık daha büyük yani. O yüzden öyle yapalım. Bence. Yani. İnşallah bu video da güzel olur. Bu video hüsranla bitmeyeceğinden zaten çok da bir şey olmaz diye düşünüyorum. Bugün yükleyecek misin? Hadi. Of, çok bekletiyor bu oyun ya. Sonunda yüklendi. Hemen şöyle telefonu açalım, taksi. En yakın olan gideceğim arkadaşlar. 203 kilometre. İsmini zaten almama gerek yok. İsmi umurumda değil. O yüzden de ismi çok da fazla bir önemi yok yani isminin arkadaşlar. Bilerek en yakın olan 203 kilometreyi seçtim. En yakın bu varmış. Yakın dedik, bağrımıza bastık. Anamın var ya, cırkını çıkardı ya. Oh, bir anda yanlış yola mı gideceğiz diye çok gidiyoruz diye çok korktum arkadaşlar. Yani şeritten gidiyoruz, yanlış şeritten gidiyoruz ama neyse. Bak kaçırıyordum ha sizle konuşayım derken. Bu video eğlenceli mi olur mu sizce? İsmin neydi abim? Putofex miydi, öyle bir şeydi. Ben ne BMX. Allah Allah. Gel bakayım. Taksi diye bağırman gerek yok. Ha, bağırma işte. Gel ya. Adam taksi olduğuna inanmıyor.
Taksi taksidir kardeşim. İstersen Ferrari ile yaparım, istersen Lamborghini yaparım, istersen Tofaş'la yaparım. Sana ne Allah Allah. Sana taksi taksidir sonuçta, değil mi arkadaşlar? Üzülme emojisi yapma hemen ya. Yalnız 5 dakika verdiğine göre birazcık uzunmuş arkadaşlar yani. 3 dakika olmuş videoyu açalı. Oho. Zaman ne hızlı geçiyor ya. Neyse. Ama ben bu şerit takibini açsam mı? Bu şerit takibi değilmiş ya. Şerit takibi diğeriymiş, tamam. Ya şeritle kalmış yardım niye kullanmıyor ya? Ha, öyle beklersiniz öyle yani. Sonuçta Honda taksi geliyor yani. Ben de bir havalara girdim. Ne bu havalar? Ablacığım sen başka taksi bulamadın mı ya? Yanlış yoldan mı gidiyoruz? Galiba öyle. Yok gerçi. Yanlış yoldan gitmiyormuşuz ya. Evet, şeritte değilmişiz, evet. Yanlış gideceğim diye çok korkuyorum arkadaşlar. Hoş şeride geçelim hemen. Şöyle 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 şöyle. Ablacığım sen nereye gideceksin ya? İlk başta abi dedim. Adam dedim yani. Abla çıktı. Bu kız mı erkek mi? Sinirlenme hemen. İşimizi yapıyoruz işte. Manuel falan almayacağım. Otomatik daha iyi. Manuel gücü ama oyunda otomatik istiyorum ben. Çünkü diğer türlü süremiyorum. Ben buradan seni dolaştırsam fazla para alır mıyım acaba? Yok, oyun şimdi gerçek hayatta gibi değil. Genç. Vay be. Oyun bile gerçek hayattaki gibi olmamış. Ya, 3 dakika zamanımız kaldı. Uçarak girdim resmen. Sağ sol sağ sol diye. Ağlama. Kız ağlıyor bir de ya. Dur. Vallahi bir de ağlıyor bebek ya. Bebek gibi ağlıyor bir de, öf. Ben otomatik hızımı açarım. 130'da da giderim. Keyfime bakarım. Hiç elim gazda bile değil yani arkadaşlar, görüyorsunuz. Zaten bir şey olduğunda hemen kapatırım, müdahale ederim yani. Kafam rahat, keyfim gıcır valla. Çok iyiyim ya. Dünyanın en iyisiyim ya. Sadece bana yön vermek kalıyor. Bir yön vermek de kendi kendine yön verseydi Tesla gibi olurmuş. Bu oyuna 10 yıldız bile verirdim yani. 5 değil ha, 10. İlk videosunda arkadaşlar Car Parking'in bu 4. videosu oluyor Car Parking'in arkadaşlar. İlk videosunda orada durun. Durunca arabalar bir de çalışmaya başlıyoruz arkadaşlar. Her araba başına 50 lira alıyoruz demiştim. Aklıma geldi şimdi o.
Vallahi 130'la gidiyorum. Heh, çok güzel bak. 130'u geçmiyor arkadaşlar ya. Ne güzel ya. Dümdüz yolda zaten adam dümdüz gitmek istiyormuş. Hadi görüşürüz. Birazcık makas attım. Tehlikeli sürüyorum ama neyse yani. Siz bu arada kamu spotu arkadaşlar, siz sakın gerçek hayatta ehliyetiniz varsa bir de arabanız varsa hız yapmayın yani. Hemen sinirlenme sen de ya. Vallahi atacağım şimdi arabadan ha. Beğenmiyorsan binmeseydin. Vallahi bırakırım ha. Allah Allah. Daha 6. dakikadayız videonun. Çok şükür. Hoppa. Çok şükür dedim 6. dakika oldu diye değil ha. Öylesine içimden geldi ya. Ya sen daha nereye gideceksin be kadın ya? Adam daha doğrusu bu adam. Yani bu adam adam tamam. Şimdi cümlemi kurabilirim. Bir dakika bir durayım bakayım. Nereden ineceksin sen? Bakayım haritadan. Oho. Kardeşim sen şehir merkezi istiyorsun ya. Arttır şunun birazcık hızını. Uçarak gidelim ya. 210'la gidelim arkadaş. Yoksa yetiştiremeyiz yani biz bunu böyle. Of of. Hayat çok zor. Ya bak o geçeceğim şeritten kırma işte, oraya kırma. Geçeceğim şeride kırma arkadaş ya, anlamıyor musunuz? Şehre çok az kaldı. Köprüdeyiz hissediyorum yani şu anda. He, köprüdeyiz. Süre biterse keyfi götürüyoruz arkadaşlar böyle yani para alalım diye. Para için her şey. Aynen aynen. Birazcık ben böyle elimle destek versem. Tamam. Birazcık destek verince oluyor. Birazcık daha destek versem sana hadi. Bak 210'a geçince de bana şey yapacak şimdi. Düşecek, fren yapacak araba. Bak. 210 birazcık geçmemiz lazım. Bak 212 yaptım, fren yaptı. Gördünüz mü? Sonra geri hızlanmaya başladı. 208. Bende 2008. 15 saniye kaldı. Tamam, çok yaklaştık, çok yaklaştık, çok yaklaştık. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Ha, son saniye bana bunu yapma işte ya. Of. Hop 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 hop. Kısma be her şey sende. Ta nereye gideceğiz live? Ay yemin ederim beni uğraşın. Vallahi yolda bırakırım ha seni. Bu video sadece tek bir seferle bitecek yani.
Mecbur götürüyoruz yani adamlar arkadaşlar. Gitmek istiyormuş adam. Biz ne yapabiliriz? Her ne kadar canımız sıkılsa da. Acaba ben böyle bunu bıraksam. O arabanın arkasını gördünüz mü? <laughs> Tam da ben önden çarptım. Nasıl oldu o şimdi? Ha şöyle çok iyi ya. Of. Ben şuradan bir geçeyim müsaadenizle. Vallahi bırakacağım ablacığım seni yolda ha. Öf. Onunla gitme, hızlı git. Birazcık hızlı git. Hadi. 80'le gitme. Devam, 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 devam. Bir 300 yapsın ya. Bir 300 yapsın yani. Kımıldayan ki. Aa bak yol kaçırdık. Aferin bize. Uy hareketi görüyorsunuz mu? Neyse şuraya doğru yapayım da. Hiç kimse yolu kaçırdığımı anlamaz. Şuradan ben bir devam edeyim abicim. Abisi şaka yaptı. Şaka yaptı. Abisi şaka yaptı. Devam. 120 uygundur, makuldür yani. Hoba burada duracaksın işte. Buradan mı be kardeşim, değilmiş. Aa, o zaman nereden götüreyim ya? Tamam buradan mı? Araba kayıyor kayıyor. Ha ben yanlış yere girmişim. Ben bu şeritten mi gitmemi istiyorum? Ben anlamadım ki. Şehrin kelebek yerindeyiz yani şu anda. Tek bir seferle bitecek bu video ama. Ben böyle olmasını hayal etmiyordum. Arabanın zaten cırkı çıktı iyice. Üf. Çok moralim bozuldu şu an ya. Arkadaşlar bu arada sizler için günün en enerjik olduğum zamanda başlıyoruz. Başlıyorum yani videolarıma. O yüzden birazcık değerimi bilin. Ya Rabbim ya Resulallah, ben nereden gideceğim anlamadım ki. Ben nereden gideceğim abicim? Ha buradan mı? <laughs> Tamam işte bak ne güzel yoldan gidiyoruz ya. Uğraştırma adamı sabah sabah. Sabah ne sabah sabah, 15.38 saat. Okuldan 3 saat önce gelmişim. Pardon 5 saat önce. Yani ne alaka ya? Saat şu an 3. 3 saat önce gelmişim. Başta söylediğim doğruymuş. 90 mı oldu sadece ya? Bas ya bas.
Ya ne yapıyorsun be? Sağ Sebastian Cheesecake Koleji. Ben yapma işte şunu bak, yapma ya. Arzumuz 14. Sana sürüş vitesindeyim. Ne oldu, sen mi kaza yaptın? Hadi görüşürüz. Sen kaçan zil. Abi 300 yapmasın mı ya? 200, 200, 300 tamam. Kaçırma hiç beni. Ortadan gideyim, direğe çarpacağım. Ben deli miyim ya? Oo, çok şükür normal şehrimize mi geldik yani biz şimdi? Şuradan dönecekmişiz. Sıkıştım kaldım burada. Ay beni niye arabanın üstüne doğuruyorsun? Bırak şuradan ya. Nereye döneceğim? Ya nereye döneceğim, nereye? Göster de döneyim ha. Şurayaymış. Aa, akıllı söylesene ya. Çok yoruldum. 13 dakika 50. Ya bak bir kızma ya. Onu döverim ha. Gün enerjik olduğu zaman da başlarız. Adam bütün enerjimizi sömürdü ya. Nereye gidiyorum? Teker teker çifte telli oynuyor araba giderken ya. Neyse. Abicim sen burada ne yapacaksın? Sen burada ne yapacaksın? Ha, söyle bakayım, söyle. Sen burada ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Abicim adam AVM'ye gelmek istiyormuş. 2915 mi? Neyse. Evet arkadaşlar, bu videoda yine hüsranla sonuçlandı. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı bir de yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.